Profesör Doktor Meriç Albay, İstanbul Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Su ürünlerini konuşuyoruz, su ürünleri ve balıkçılığı konuşuyoruz. Ve konuyu konuşurken bir sektörden bahsediyoruz. Önemli bir sektör, özellikle ülkemiz adına son yıllarda özellikle ihracatta aldığımız yol çok önemli. Tabii bütün bu üretim sektörlerinde verimlilik kadar sürdürülebilirlik, hatta sürdürülebilirlik daha da önemli.
Doğru.
Ve sürdürülebilirlik noktasında elbette insan kaynağını en başa yazmamız gerekiyor listenin. Ve biz bu sektörü irdelerken gördük ki su ürünleri mühendislerinin serzenişleri var. Neden? Bir hak arayışları var. Meslek olarak yasal bir tanıma ihtiyaçları var.
Evet, evet.
Bunları kendileri de her platformda sınırlı imkanlarla dile getiriyorlar. Bu sürdürülebilirliği devam ettirebilmek için, bu üretimi devam ettirebilmek için ihtiyacımız var. Serzenişte bulundular. Sizin de görüşlerinizi almak isteriz. Birebir yetkili bir kişi olarak Muhammed Ataman Alp hocamız stüdyomuzda, onunla konuyu detaylandırdık. Az önce 100.
Evet, evet.
Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanımız Sayın Sarı telefon hattımızdaydı. Sizin de görüşlerinizi almak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Dekanımıza da selamlar.
Sağ olun.
Şimdi haklısınız. Yani su ürünleri sektörü su ürünleri tarafından yaratıldı ama ne yazık ki hak ettiği yerde değil. Şu anda dünyada dışarıda olduğum için ne yazık ki konuşmalarınızı izleyemedim. Çok özür diliyorum. O yüzden kendi fikirlerimi biraz tekrar olursa lütfen kusura bakmayın.
Rica ederiz. Rica ederiz. Buyurunuz hocam.
Şimdi sektör 1980'li yılların ortalarından sonra biliyorsunuz yeşermeye başladı.
Evet.
Meyveleri 90'lı yılların işte ortalarından itibaren Türkiye için iyi bir sektör haline geldi.
Evet.
Dünyada şu anda hep söylüyoruz, Türkiye takip edilen bir sektördür su ürünleri sektörü bakımından. Biliyorsunuz hala birçok konuda dünyada biz takip ederiz ama su ürünlerinde biz takip edilen bir yıldız konumundayız şu anda, aslında karamsar bir tablo çizmemek adına bunu söylüyorum.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Fakat yıllardan beri özellikle Tarım Bakanlığımızın ne yazık ki çıkardığı yönetmenliklerle, en son 5996 sayılı kanunla su ürünleri mühendisleri işlevsiz hale getirilmiştir.
Evet.
Yani bu bakanlığımızın tavrı nedeniyle biz özellikle son birkaç yıldan beri büyük bir irtifa kaybetmeye başladık ama su çok önemli, suyun içindekiler çok önemli, su çok kıymetli bir varlık.
Evet. Evet.
Bunu diğer bakanlıklarımız anladı. Özellikle Orman Su İşleri Bakanlığı, Denizcilik Haberleşme Bakanlığı, hatta Sağlık Bakanlığı.
Evet.
Buralarda şimdi öğretmenlik hakkı da aldık biliyorsunuz.
Evet.
Öğretmenlik hakkı falan alındı. Bunların hepsi aslında ben Tarım Bakanlığı bizi balığa da dokundurtmasa bile, bunu tırnak içinde söylüyorum, çıkardığı yönetmenliklerle aslında su ürünleri mühendisleri yavaş yavaş yolunu bulmaya başladı. Ben özellikle Tarım Bakanlığı'nda da yakın zamanda hak ettikleri geleceklerini ama bunun bir mücadele sonunda olacağını biliyorum.
Evet.
Yani biz hiçbir zaman sektörü yaratan diğer meslek gruplarına katkısı varsa bunları hiçbir zaman yok saymıyoruz.
Mutlaka.
Onlarla omuz omuza yürümekten büyük gurur duyarız.
Evet.
Ama sektörün yaşamasında, kurulmasında %5 emeği olmayan, isim vererek söylüyorum, veteriner hekimlere bu kadar öncelik, bu kadar ayrıcalık tanınırken sektörü var eden mühendisleri bakanlığın ısrarla tanımamasını ben anlayamıyorum. Yani bu çok gerçekten üzücü, çok bizi gerçekten rencide edici bir durum.
Evet.
Çıkarılan yönetmenliklere bakın. Yani şu anda tarım TÜBİTAK'a proje veriyor su ürünleri mühendisi kökenli fakülteler, su ürünleri mühendisleri. Laboratuvarınızda veteriner hekim yoksa diyor ki şeklen projeniz reddedilmiştir. Bu hallere geldik. Yani hep örnek veriyoruz.
Evet.
İnşaat mühendisi hiç betona dokunmadan inşaat mühendisi olur mu? Tekstil mühendisi tekstile dokunmadan, biz balığa dokunmadan balıkçı mı yetiştireceğiz?
Mümkün değil.
Su ürünleri mi yetiştireceğiz? Bunları gerçekten çok uzun uzadı konuşuyoruz ama ben tekrar diyorum, ümitsiz değilim.
Evet.
Su ürünleri mühendisleri gerçekten sektöre çok çok büyük katkılar sağlamışlardır.
Evet.
Hocalarım tahmin ediyorum aynı konuda benzer fikirleri taşıyorlardır.
Evet. Evet.
Ama ben yakın gelecekte, çünkü Türkiye'de değerleri anlaşılmasa da şu anda Afrika, Kuzey Afrika ülkelerine, Arap ülkelerine, İspanya'ya, Avustralya'ya kadar şu anda bilgi satan, ürettiği ekipmanları pazarlayan, ihraç eden bir su ürünleri mühendisi profili karşımızda. Bunlar bizi gerçekten gururlandırıyor. Ülkemizde de umuyorum yakın zamanda Tarım Bakanlığımızda da bu yapılanma olacaktır diye düşünüyorum.
Biz de öyle umut ediyoruz. Çok teşekkürler katılımlarınız ve katkılarınız için hocam.
Sağ olun efendim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olunuz, çok teşekkürler.